Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yine aynı şekilde ha, hı, evet. Şuna bir bakalım. Görevler yeni. Hı, evet. Görevlerimiz bugünküler ve önceki sezondan biriktirdiğimiz 17 kutu, büyük kutu. Evet. Şöyle şu yeni gelen etkinlikleri açalım. Hayır, her neyse, evet. Ha, var canına. Evet. Ve bildirimlerde de göründüğü gibi yeni yayılı 2021 hediyesi mega kutu karşımızda. Önce şu küçük kutuyu açalım. Çok tatlı küçük kutu, büyük kutu. Her neyse, kutuların nasıl oldukları yerine şimdi uydurma bir taktik deneyeceğiz. İşe yarayabilir de işe yaramayabilir de veya şansı olabilir de. Evet. En sevdiğim, en istediğim karakteri alıyorum ve DM mağarasına giriyorum. Şu anda her şey doğaçlama, yani uyduruyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Neyse. Şuradakini, evet işte oldu. Şimdi şuraya görünmez olarak gideceğim. Evet, hadi bakalım. Hop hop hop. Evet. Şu küçük robotu şey yaptım. Evet. Şöyle biraz bekleyelim ve şimdi. Evet, işte oldu. Bence iyiydi. Birkaç kere basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Evet. Ve şu kod yerine de şöyle uyduruk bir şey yazmak istiyorum. Aa, gelmişken de yeni uzay boğası bul kostümü. Evet. Hadi bakalım. Evet. Şöyle yazalım. Hop. Eğer Supercell ID'ye bağlanabilseydim şu anda doğaçlamaya gerek kalmazdı. Neyse, uyduruyoruz bir şeyler.
Nerede? Ha? Evet, işte oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Şimdi de deneyelim. İlk önce şu küçük kutudan başlayalım. Hadi bakalım. Evet. Öncekinde ilk başta şu şans oranına bakalım. Hala 354 müydü neydi? Evet, 354 0 virgül. Ay. Evet. Ve şimdi de girelim bakalım. Yani açalım şu kutuyu. Ve açtık. Hadi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ve gördüğünüz gibi beklendiği gibi geldi. Evet, bir şey yok, anladık, evet. Evet, aynen öyle. Evet, bir şey çıkmadı en azından. Yükselt bari bu oranı. Evet. Ve uyduruk taktiğimiz de işe yaramadığına göre. Evet. Neyse, şimdi de şu günlük görevleri halledelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 görev var şimdi. Evet, hadi bakalım. Ve başlayalım. Evet, başlıyoruz. Olamaz, tekli miydi? Uf. Aa, bu 40 saat sürüyor. Hayır, bu kadar kolay değil. Yani işte oldu. Evet. Umarım bu sefer zorlamaz. Benim üstüme atlarsa şu Edgar'da. Vay canına. Oh, az daha zıplayacaktım. Bastım işte, Allah Allah. Neyse, her zaman gibi gıcık birisi yine yaptı yapacağını. Bazen bu tür şeylere sinirim oluyor ve bir tane mega kutu açtım. Ne şans puanı yükseldi. Şu anda benim durumumu anlayanlar bu durumu yaşayanlar olacaktır. Evet.
Ya şu anda evet, hadi bakalım. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz. Birisi bizi mahvedecek ama yine de gidiyoruz. Ha, kaçalım zaten yine yaşayamayacağız ya. Uf. Hadi bakalım. Hadi ama. Hadi az kaldı. Ah, ama o benimdi. Neyse ay. Wow. Ah. Ay. Uf. İşte orada. Hmm. No. Ama ah, o bana nasıl vuruyor da ben ona o şekilde vuramıyorum. Tövbe tövbe. Hmm. Hmm. Ama senin nasıl işlerin daha mı ince diye. Hı, hı. Nasıl? Ay. O yo. Bir izin var iki tanecik. Hı. Hadi ama gel buraya, doldurmam lazım. Ah, her neyse gelmezsen gelme. Umurumdaydı sanki gelmen. Yani şimdi mi geliyorsun? Ay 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 ay. Bu hiç hoş değil ha. Ah, hadi ama. Sanırım gebermek üzereyim. Evet, bunu artık diyeceğim, üzgünüm. Evet, 1000 yıl süren görevimiz yine başlıyor. Şu anda kudurmak üzereyim. Gerçekten içimi gerçekten gerçek anlamda dökmek istiyorum ve istediğim kelimelerle. Hadi çalının içinden birisi çıksın. Al şu kutuyu, yeter artık, istemiyorum, anladın mı? Benim yaşadığımı yaşamadın. Hadi hadi. Evet. İşte böyle. Hmm. Ay canına. Evet. Ah. Oh. Hadi ama ben olsaydım, ben vursam zaten olmaz ama o olunca yapıyor tabii. Ha o. Of, izin verdi bir kere vurayım. Şapşal her neyse evet. Oradasın. Biliyorum şu en kenarda her neyse. Ama şurada birisi var. Evet biliyordum. Evet dost olalım mı bari? Her zaman gibi arkadan bıçaklayacak birisi değilsin. Evet. Güzel. Ya bana vurursan zıplarım ona göre.
Hey, bunu biliyordum. Hey, of. Seni sersem arkadan bıçaklayıcı şapşal. Umarım birinci olamazsın. Ya da ikinci ya da üçüncü. Umarım ilk üçe giremezsin. Şapşal. Evet, bu sefer de böyle yapalım. Evet. Hadi bakalım. Evet, sadece 3 tane kendimi koruma altına alsam. Bir ah. Şu ulti şeyini doldurmak çok uzun oluyor. Bebek gibi öyle vurursan asla yenilmem. 40 saat sürer. Hı. Şapşal cini. Yani tabii de şapşal değil de her neyse anladınız. Şu an oynayan kişi. Ne? Vay canına, çok değerli şeyin yanında durmak kendimi rahat hissettirecektir. Oo. Hayır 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 hayır. İşte oldu. Evet, bu şekilde güvendeyiz artık. Şu kutuyu açabilirsem. Ay ah. Vurmasan şaşardım. Huu. Boşuna uğraşma, onu sadece raf alabilir. Tek hesaplaşma olduğu için görev. Ay oh. Sana mı bir şey dedik? Şimdi ben sana göster. Neyse, sen beni zaten mahvedeceksin. Dur, dost olalım. Hmm. Evet, kötü birine benzemiyor. Ay. Vay canına. Hey, evet, kötü birine benziyor. Evet, kesinlikle kötü birine benziyor. Bunlarla uğraşamayacağım çünkü kesin birisi beni onun yerinde olmak istemezdim. Oh, geri... Pardon, az daha söylüyorum. Demek öyle oyun oynamak istiyorsun ha? Ben buradayken asla hayır. Sana dost olmaya çalıştım ama sen izin vermedin. Anca sen zaten, sana zaten bu var. Daha ne istiyorsun? Hayır, of. Sen olsaydın tabii kaçardım. Ben sen olsaydım. Her neyse. Evet. Sonunda. Evet. Hı. Neyse. Evet. Şimdi de şu yeni gelen aksesuarlara bir bakalım. Koruyucu notalar geniş bir alandaki dost savaşçıların üzerinde kötü etkileri kaldırır. Bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar. İlginç. Yeni gelen bir aksesuar herhalde. Hala bir. Hmm.
Evet, bir bakalım. Hayır. Neydi? Ha. Yardımcı bir sonraki saldırıda saldırının başladığı yerde ekstra bir yardımcı çıkar. İlginç. Hmm. Hmm. Yoksa 1000 yıl sürecek. Yaşıyor. Evet, dost olmayı deneyelim. Hayır, sen değil. Bu benim üstüme atlayacak, mahvedecek. Ah, Leon'a zaman geçmeme engel olamayacaksın. Leon nereye kayboldu? Leon çık ortaya, burada mısın? Ah, nereye gitti bu? Umarım başına bir şey gelmiştir ha. O da ne? Uf, kimsin sen? Kimsin? Sen misin? Oh, hayır, hayır, hayır. Ha, başkası olsa zaten. Leon'a zaman geçmeme engel oldun. Hı. Hı. Hı hı. Ah, Leon orada mı? Uf, düzgün koşsana sen de, Allah Allah. Colette'i kovalama da diğer üçüncü kişi kim? Baksana. Ah. Oh, evet. Acaba diğer kişi Leon muymuş gerçekten de? Ha, o kişi ben olacaktım, sen değil. Her neyse. Ama uzun sürdü zaten şapşal. Hı. Hı.
Hadi bakalım. Acaba hangi karakter olacak acaba? Benim adam. Onun gibi nasıl yaptığını onun gibi gibi
Bazıları da şey diyebilir,
Sevdiğim
ama tabii az
çok kazanacak.
O da var ama Allah.
Ah. Hadi hadi. Ama hiç olmayan da var tabii. Evet. Sen ne yaptın sen yaptın. Gelecek zaman
Ulti doldurmak için birini bulmalıyım ama 8 bit olmalı yoksa tabii ben daha dost olmadı ki. Hayır, dost değilmiş. Sen. Ay ya. Aha, hadi ama. Dol dol seni sarsam. Dost olmak mı istiyorsun? Arkandan bıçaklamayacaksın değil mi? Hey. Yaşasın. Hadi o zaman. Dikkat et. Korudum seni. Hayır dostum. Seni sersem. Dostumu bana geri ver. Derhal derhal dedim. Oh. Seni sersem Bibi'ye ne yaptın? Ah. Dostum. Tam da oradaydı. Oralarda. Şu anda. Şuralarda bir yerlerde. Seni sersem. İntikamı alacağım. İntikamını alacağım dedim. Oh. Tabii şu 8 bite yakalanmadan. Tabii bu film değil, değil mi? Mor. Tamam, bir şekilde kurtulmalıyım. Ay, keşke Surge'ün aksesuarı olsaydı. Ay. Oh, ödüm koptu. Ah, Bull da vardı değil mi? İkisi de çok fazla yüklü. Evet, onu yenemedin ve beni yenmeye çalışacaksın değil mi? Hoppa. Ay ay. Ben kazansam şaşardım. O anca filmlerde olur. Her neyse, evet. Bir bakalım. Ve bu da sonuncu savaş. Ben böyle yoksa herkese milyon dakikasını çiğnemiş olacağım. Galiba bu en uzun
Video oldu sanıyorsam. Alalım. Hop hop. Evet. Hop.
Ortadan böyle. Ya şaka mı bu? Manyak. Arizona baba, umarım sonuncularda bir yerde olursun. Birinci olursan mahvederim seni bulup. Eğer benle dost olmaya kalktın ederim de kimseyi reddetmedim şu ana kadar.
Evet, dost olmaya çalışan yani. Hadi bakalım. Oh, sen uğraşmak istemem. Tamam, sen kazandın. Hı. Aa, burada bir kutu varmış. Ben tam seninle uğraşmak istemiyorum. Al şu kutuyu, ne yapıyorsan yap. Hı. Şapşal. Belki ona dost olabilirim iyi bir yürekliyse. Hayır. O size hiçbir şey yapmadı. Seni sersem Jesse ve Nita. Hı. Bazen Franklere çok üzülüyorum. Hı. Hiçbir şey yapmasalar da veya özelliklerini kullanmaya çalıştıklarında sürekli onları birisi engelliyor. Ya sana kullanacaklarken ölüyorlar. Üzgün yani vefat ede yani mahvoluyorlar işte. Anladınız. Evet. Hadi ama şu sizin kaçmanız yüzünden video uzuyor. Yani benim yüzümden, tamam, kabul. Dost olmayı deneye. Aynı anda aynı anda. Keşke ikisi de aynı anda mahvolsaydı. Anne. İşte böyle. Hayır, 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 hayır.